SürücüKursu dalında şehrin markasıyız. Samsun SürücüKursu. Dalında uzman bay bayan eğitmen kadrosu. Otomatik ve manuel son model araçlarla tüm ehliyetleri alabileceğiniz yer Samsun SürücüKursu. Tüm iş makinesi ehliyetlerini, SRC, psikoteknik belgelerini kursumuzdan alabilirsiniz. Şubelerimiz Çiftlik Caddesi, Belediye Evleri ve Gazi Osman Paşa'da 4 şubemizde hizmetinizdeyiz. Ayrıntılı bilgi için 0362 431 40 10.
SürücüKursu dalında şehrin markasıyız. Samsun SürücüKursu. Dalında uzman bay bayan eğitmen kadrosu, otomatik ve manuel son model araçlarla tüm ehliyetleri alabileceğiniz yer Samsun SürücüKursu. Tüm iş makinesi ehliyetlerini, SRC, psikoteknik belgelerini kursumuzdan alabilirsiniz.